Pasifik Okyanusu'nun sonsuz maviliğinin altında tüm medeniyetlerin anası olduğuna inanılan bir kıta yatıyor olabilir mi? Adını kadar sık duymasak da efsanesi çok daha derindir. Burası insanlığın kayıp anavatanı, kayıp kıta Mu? Peki on binlerce yıl önce Pasifik'e gömüldüğü iddia edilen bu devasa kara parçası sadece romantik bir hayal mi? Yoksa köklerimize dair unuttuğumuz bir gerçeğin ta kendisi mi? Mu efsanesi, 19. yüzyılda yaşamış bir gezgin ve yazar olan ile zirveye ulaştı. Hindistan'daki bir tapınakta Naacal Tabletleri adını verdiği gizemli yazıtları okuduğunu iddia etti. Ona göre bu tabletler, 12.000 yıl önce Pasifik Okyanusu'nda Mu adlı dev bir kıtanın inanılmaz hikayesini anlatıyordu. A göre Mu'dan Paskalya Adası'na kadar uzanan dev bir kara parçasıydı. Üzerinde 64 milyon insanın yaşadığı, Nacaller olarak bilinen ileri bir ruhani ırka ev sahipliği yapıyordu. Bu uygarlık o kadar gelişmişti ki, Mısır'ın, Maya'nın ve diğer tüm antik medeniyetlerin ana kaynağı onlardı. Peki ama bu görkemli kıtaya ne oldu? A göre cevap korkunç bir felaketti. Devasa yeraltı gaz odalarının çökmesiyle tetiklenen volkanik patlamalar ve depremler Mu kıtasını tek bir gecede alevler içinde okyanusun dibine gönderdi. Kulağa fantastik bir hikaye gibi gelse de, destekçileri kanıtları her yerde gördüklerini iddia ediyor. Daha önce Paskalya Adası videomuzda incelediğimiz dev Moai heykelleri Mu'nun batışından kaçan mültecilerin eseri olabilir miydi? Polinezya adalarındaki ve hatta Amerika kıtasındaki benzer megalitik yapılar kayıp bir ana medeniyetin imzası mıydı? Maya ve Mısır gibi birbirinden binlerce kilometre uzaktaki iki kültürün neden piramitler inşa etme konusunda bu kadar benzer bir takıntısı vardı? Acaba ikisi de mimari bilgisini aynı kaynaktan, yani Mu'dan mı miras almıştı? Ancak gizemin perdesini araladığımızda karşımıza modern bilim çıkıyor. Ve bilim, Mu efsanesine pek de nazik davranmıyor. Öncelikle jeoloji, plaka tektoniği teorisi, Pasifik Okyanusu'nun tabanının büyük bir kıtanın aniden batmasına izin verecek bir yapıda olmadığını kanıtladı. Pasifik tabanı çökmez, aksine okyanus ortası sırtlarda sürekli olarak genişler. Yani jeolojik olarak 12.000 yıl önce orada dev bir kıtanın var olması imkansız görünüyor. Peki ya Naacal tabletleri? Bu tabletlerden başka hiç kimse tarafından görülmedi. Bugün bu tabletlerin varlığına dair somut, fiziksel tek bir kanıt bile bulunmuyor.
Arkeolojik ve genetik kanıtlar da benzer bir hikaye anlatıyor. Pasifik adalarındaki ve Amerika'daki uygarlıkların tek bir ana kaynaktan yayıldığına dair hiçbir delil yok. Öyleyse Mu, sadece bir adamın hayal gücünün bir ürünü müydü? Bilimsel kanıtların eksikliği Mu efsanesini tamamen çürütüyor mu? Belki de Mu, coğrafi bir yerden çok daha fazlasıydı. Belki de Mu, tüm insanlığın kolektif hafızasında yer alan büyük tufanlardan ve afetlerden önceki kayıp bir altın çağa duyulan özlemin adıdır. Pasifik'in derinlikleri hala sırlarla dolu. Ve belki de bazı sırlar çözülmek için değil, bize hayal kurdurmak için oradadır. Bu keşifler hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni bir gizemde buluşmak üzere, izlediğiniz için teşekkürler.